Peki kurulumdan sonra buradaki sosyal medya ikonlarını nasıl güncelleyebilirsiniz? Hemen onu gösterelim. Yine firma bilgileri altında sosyal hesaplar kısmından daha önce benim oluşturmuş olduğum yapılar burada var. Onun haricinde güncelleme işlemini bu şekilde yapıp aralarında taşımayı da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle sıralamaları da değiştirebilirsiniz. Şunu bir yukarı çekelim. Şimdi şuradan şunu şöyle bir sıralarsak zaten 3'teymiş. Aşağı taşı, yukarı taşı şeklinde buradaki sıralamayı da değiştirebilirsiniz. Yine silme işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Şimdi örnek olarak Instagram vardı. LinkedIn'i ekleyelim. Şuraya şöyle bir kısım yazacağım. Bunu da nasıl bulabilirsiniz? Şöyle gösterelim hemen. Google'a Material Design ikon dedikten sonra <clears throat> bu değil de bu sayfa değil. Şurada ikonlarımız geliyor. Örneğin LinkedIn olarak aratıyorum. Buraya geldi. Şuradaki web font kısmından şu kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Aslında mantık tamamen bu şekilde. Yine hemen şuradan linkimizi İngilizce ve Türkçe olarak yazacağız. Örnek olarak böyle bir şey yazalım. Kaydet dedikten sonra gördüğünüz gibi sıra numarası otomatik olarak artacak şekilde ve sayfamızda gözükür şekilde buraya geldi arkadaşlar. Sosyal medyaları da bu şekilde ekleyip güncelleyebilirsiniz.